Kaç. Aferin gel. Birinci turda 4 tane evet aldık. İstediğim her şeyi normal aklımda ne varsa yaptım. 4 tane evetin içinde benim duygularım da, emeklerim de. Yani yarışmanın ikinci turu değil de birinci turda istediğim her şeyi aldım zaten oğlumla.
Gel bakayım. Bak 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 bak. Düz, sol, gel. Otur. Aa. Paşa, senin sorunun ne?
Vurayım mı Acun'a? Acun'a vurayım mı?
Adamsın be.
Bu yarışmaya katılmamın amacı bir Rottweiler'ın neler yapabildiğini göstermek ailede. Aferin oğluma.
Evet Haydar, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Paşa'nın durumu ne?
Paşa süper.
Mutlu mu?
Mutlu her zamanki gibi.
Bir yere doğru bakıyor.
O birazdan alacak oradan bakacağını.
Alp'i kesiyor bence Acun. Alp'e konsantre.
Gel buraya. Çık buraya. Hayır.
Evet. Ne yapacaksınız bugün?
Tam bir şapşal ya.
Acun abi bugün ilk gösterimizde şeyi anlatmaya çalışacağım.
Kime taktı o, Alp'e mi?
Git al gel hadi. Al gel. Al getir buraya. Getir. Buraya. Çık buraya. Yavaş. Şimdi ilk gösterimizde bunu ifade etmek istiyorum. Biz mesela hayvanseverler, köpeklerimizle, hayvanlarımızla bir şeyleri paylaşırken bu mutlu oluruz. Mutluluk patlaması yaşarız. Bizim ilk normal yapmış yani göstermek istediğimiz, ben bu mutluluğu paylaşıyorsam bir başkasıyla, bir başkasıyla daha onu paylaşmak. O sınırları zorlamak. Yani bu mutluluğu paylaşmak için aslında aklımda da Murat Bey vardı. Murat Bey bu mutluluğu bizimle paylaşırsa.
Tamam, paylaşayım.
Bana ver, bırak. Tamam.
Sonra gelince de bizle paylaş Murat. Tek kendi şey yapma.
Paşa ile bir şey paylaşılır mı bilmiyorum da baksana.
Bekle.
Paşa.
Murat da yüzüğünü paylaşıyor.
Şimdi Murat Bey, tanışalım Murat abim.
Paşa merhaba.
Bak abiye.
Bak.
Evet, şimdi bakacak.
Peki.
Sevin isterseniz bir. Şimdi burada yapmak istediğimiz, ben neyi yapıyorsam aynısını şiddet olarak, ses tonu olarak, hani şiddet dediğim ses tonu olarak sizin elinize veya size zarar vermesi dediğim gibi birinci turdan %0 ötesi sıfır.
Aslan. Evet. Tamam. Okey.
Şunu ilk önce ben size göstereyim. Geç karşıma. Otur. Ayağa. Bekle. Otur. Sağ, sol, sağ, sol. Aferin sana. Gel. Bırak. Şimdi topu böyle tutacağız. Yukarıya tuttuğumuz zaman zıplar. Şöyle tutacağız. Ses tonuyla benim dediğim gibi hayır deyin. Gel buraya paşa. Heh.
Hayır.
Otur, otur, yat, kalk.
Otur. Yat.
Gel.
Yat. Yat.
Şöyle yapın, şöyle yat deyin.
Hayır. Yat.
Yüksek ses tonla.
Yat. Oğlum <laughs> öyle şey nasıl? <laughs> Ya böyle bir şey yok.
Bir saniye. Gel.
Pek yatacakmış gibi hali yok.
Bekle. Bekle. Yapacak.
Bu gidişle ben yatarım bak, yemin ediyorum.
Biraz geri, yok. Biraz geri gelelim. Biraz geri gelelim.
Hayır yani. Oturayım mı? Tamam abi.
<laughs>
Başka? Sağ el. Sol el. Bekle. Otur.
Paşa, hayır.
Paşa hayır. Lütfen kendine gel.
Sus. Yat.
Yat.
Paşa evet, Paşa evet.
Biraz ses tonu.
Devam aslan.
Yat.
El işareti. El işareti.
Yat.
Hayır.
Hayır.
Kalk otur.
Kalk, kalk.
Otur.
Bak vermem. Bir sorun mu var abi sen?
Hay, heyecan yaptım. Mesela siz tutun onu, verin ona. Verin. Al deyin. Yavaş. Gel. Gel bana. Bana getir.
Böyle bir şey olamaz yalnız.
Paşa. Getir bana. Aferin oğluma. Tut sağlam. Götür Murat abine. Murat abine götür.
Getir paşa. Bravo.
Bana gönderin.
Götür. Deneyeyim, deneyeyim. Bir kere daha son bir deneyeyim. Getir oğlum, getir. Paşa. Paşa getir. Aferin, bırak.
Yüksek ses tonuyla.
Bırak. Bırak. Hayır. Hayır.
Bırak onu. Paşa.
Paşa.
Bırak.
Paşa neden paşa?
Bırak. Buraya gel. Otur.
Otur.
Tamam. Yüksek ses tonu. Kalk ayağa.
Paşa. Yat. Kalk.
Otur.
Otur.
Sağ pati, sol pati.
Sağ el. Sağ el. Sol el. Sağ el. Aferin paşa.
Paşa.
Tamam. Başardın mı? Biraz.
Oldu, oldu, oldu.
Güzel güzel.
Yani şu normal yaptığımız sizi mutlu edebiliyorsa bizim göstermek istediğimiz zaten bu.
Gerçekten çok mutlu oldum. <laughs> Bu kadar yeter paşa.
Paşa buraya.
Evet tamam.
Paşa buraya.
Bitti. Bitti. Hayır.
Tamam mıyız?
Gel Murat abinin yanına. Otur.
Paşa ben seni seveyim. Aferin. Bak top olmayınca sakin.
O heyecan yapıyor ona.
Aslan. Çok teşekkür ederim paşacığım.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Paşa gel bakalım, çık yukarı. Yukarı. Top yok. Bitti. Yat oraya. Heh. Bekle. Şimdi bu kadar sosyal bir hayvanı mesela nasıl kandırabiliriz? Mesela ne deniyor? Köpekler sosise hayır diyemez deniyor.
Salyalı.
Kırmızı ete hayır deniyor. Ödül mamalarına hayır diyemezler deniyor. Bu konuda ilgili normal Alp Bey'i alabilirsek, onda çünkü normal bildiğim kadarıyla hayvan vardı. O yedirmeye çalışsın.
Saçmalama.
No problem.
Sakin, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Çağır.
Gel buraya paşa.
Gel bu tarafa.
Paşa gel böyle. Paşa geç karşıma. Ya otur. Bak bak burada ne var? Ama bekleyeceksin önce. Otur, otur, otur.
Hatta ben aşağı gelebilir miyim? Dikkati dağılsın.
Tabii.
Bekle orada, bekle, bekle. Bekle. Ya beklesene orada. Bekle orada.
Bekle orada.
Ben ne yapayım?
Yedirmeye çalışın. Hatta onu vermeden önce ne yapalım?
Bekle. Ne yapalım?
Otur yat kalkı siz yaptırabilirsiniz.
Bekle, bekle. Burnunun ucuna koydurayım da sen aldırma onu.
Oldu.
Bekle. Kıpırdama. Bir dakika dursana Allah aşkına. Vallahi bak önemli bir işimiz var. Şu kaldır kafayı. Al tamam al al al.
Yemeyeceksin onu.
Al al. Oğlum dinle beni, dinle oğlum bak. Harbi diyorum beni dinle. Şunu al. Al sana. Al al.
Yemeyeceksin. Orada kırmızı etimiz de var.
Bak böyle bir şey yok. Yemin ediyorum.
%100 dana.
Etiler'den çok meşhur bir kasaptan aldım bunu. Acayip bir şey bak. Al şunu ağzına. Sen beni dinle.
Hayır.
Al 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 al. Al al. Oğlum bakma ya. Oğlum şunu yut yut. Yut lan. Yut oğlum. Ben yiyeyim mi lan? Oğlum ben yiyeyim. Bir şey söyleyeceğim. En sevdiğim bisküvi hatırlar mısın? Yaş gününde almıştık sana bir kere. Baksana şuna yıkılır ya. Bunu yemen şart. <laughs> Ne yapacağım? Aç, hayvan şey yap, yese ya.
Peki sen ye dersen mi yiyecek?
Onu Acun abi böyle bir şey.
Gel gel. Paşa.
Hayır. Git topunu getir bana. Git topunu getir bana. Kendisi alacak.
Her şey bende.
Şimdi 4 senedir ben bunun ona yanlış olduğunu anlatıyorum. Yani normalde yedi, kafası karıştığı zaman parkta olmuyor.
Dur dur ya dur. Baba bir şey al. Allah aşkına sus.
Gel bakayım yanıma gel. Bırak onu gel. Bırak yanıma gel. Yanıma, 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 yanıma. Sağdan ortaya gir. Araya. Geç karşıma istersen.
Ne yapayım? Hop. Da öyle gelme ama o zaman tırsıyor insan. İster istemez tırsıyor yani.
Al gel yanıma.
Gitti paşa. Paşa. Paşa.
Gel.
Ah ah ay.
<laughs> Kameramanı gördün mü?
Bekle, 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 bekle.
Ve
Buradan in aşağıya. Al onu gel yanıma. Al gel yanıma.
çocuk neye uğradığını şaşırdı.
Çık.
Kameraman arkadaş nereye gidiyor?
Hop.
Kamerayı fırlatıyor.
Koltuğa çık gel.
Alp sen top geldiğinde gördün mü?
Bildiğim bıraktı böyle oldu kamera.
Kameraman arkadaş.
Bırak. Bırak.
Peki bir şey soracağım. Bu topu atsak mesela bulur mu?
Çekiyordun, ne oldu?
Topu görmesi şeyle alır getirir. Mesela şu ortadaki arkadaşa vereyim ya da yukarıdaki, evet size.
Evet.
Gel yanıma. Şuraya gel. Bekle. Bekle. Arkaya doğru bir atabilirsek. Gördün bak. Şey öndeki beyazlı arkadaşa verelim.
Aa, enteresan yıl.
Kareli, kareli olan. Heh. Gördün mü? Gel bakayım buraya, buraya. Merdivenlerden. Yavaş aman. Yavaş oğlum, yavaş paşam.
Gel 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 gel. Şimdi bir de koruma özelliğinden göstermek istiyorum. Geçen mesela Acun abi size vurmaya kalktık. Sizi korudu. Şimdi beni birazcık ufak bir koruma şeyinden yapacağız. Tali Bey.
Üzerine bırak istersen Haydar.
Şimdi Tali'yi dünden beri gördü. Daha önceden gördü ama hiçbir çalışması yok Tali'yle.
Haydar. Paşa buraya.
Ben arkadaştan gerekli tüm imzaları aldım. Herhangi bir şey olduğu zaman bir şey olmayacak ona. Paşa, vurayım ben Tali'yi.
Ne diyor? Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum?
Bırak gelsin.
Hadi yürü. Hayır, top değil.
Bırak, onu bırak, yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gir araya. Gel. Babaya ne diyor bu? Babayı dövecek mi? Babayı dövecek mi?
Çocuk baba.
Babayı dövecek mi? Uzaklaş. Topunu al, topunu al. Tali'ye götür.
Paşa buraya.
Oyna.
Buraya.
Bugünlük bu kadar.
Evet diyenler bir, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır.
Tamam Talha.
Evet Murat.
Çık yukarı. Hop.
Aa, Paşa çok bugün bayağı bir heyecanlı gördüm ben onu.
Evet, heyecanlı bugün. Keyfi yerinde.
Ya ama inanılmaz sempatik bir hayvan. Yani inanılmaz güzel bir hayvan.
Mesela ben 2 gün buraya 2 turdur çalışmadan geldim. Çalışmamamın nedeni neyi düşünüyorsam, neyi yaptırmak istiyorsam onu yapıyor. Yani komutla herhangi bir mamayla hiçbir şeyle yapmıyor. Sadece onu sevmemiz yetiyor.
Ya bugün tabii yine şey yani daha önceki gösterilere göre tabii kıyasla biraz daha kısırdı ama tabii hayvan çok tatlı bir hayvan.
Bu
Sen de söyledin Rottweiler biraz eğitimi zordur diye.
çok zor.
Bilemiyorum, seyirci değerlendirecek onu. Eser sen?
Yani aslında çalışmanız şuradan gerekiyor. Biraz işin şov kısmı eksik kalıyor. Yani biraz burası...
Üçüncü tura hepsini yaptık tabii, nasip ama. Yani.
Yani tabii işte zaten seyirci karar verecek bundan sonrasına.
Tabii hiç.
Biraz hani gösteri biraz uzadı, şey oldu. Hani işi aslında gösteri ya. Yani biz sizin aranızdaki bağı, köpek sevgisini, köpeği eğitmekle ilgili bir sürü bilgiler edindik. Ama ne kadar eğlendik o bir soru işareti, ona da seyirci karar verecek.
O biraz fazla heyecanından da oldu. Normalde Murat Bey geldiği zaman normal yapmaması lazımdı ama gel.
Böyle oralar eğlenceli.
O yüzden fazla sıkmadım onu.
Evet, yüzdemizi alıyoruz. Bakalım yüzde kaç evet demiş Paşa ve Haydar'a.
Evet, bekleyeceğiz artık. Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla kulise alıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi gel. Al topunu. Topu al. Çık. Al çık.
Gel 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 gel.